Yaşanan süreci ve bundan sonrasına ilişkin görüş alışverişlerinde bulunduk. Öncelikle ilk başta heyetimize içeride de ifade ettiğim bir hususu ifade etmek isterim. Sayın Leyla Zana'ya yönelik geçtiğimiz hafta yaşanan ve kabul edilemez gelişmeleri ki ben kendisini e, arayarak da bu duygularımı ifade etmek istemiştim. Ancak o günlerdeki bir e, bizim de içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreçten dolayı bir telefon irtibatı sağlayamadık. Ama bu konudaki iyi dileklerimizi, duyduğumuz üzüntüyü ve olaya yönelik e, kınama ifadelerimizi içeride ifade ettim. Bir kez de burada kamuoyunun önünde ifade etmek istiyorum. Bir kadını, bir anneyi hedef alan böyle bir anlayış bu topraklara yakışmaz. Bu toprakların üzerinde Anadolu'da böyle bir şeyin yapılmasını asla ve asla kabul etmiyoruz. İnancımıza da kültürümüze de aykırıdır. Hele hele bir siyasetçiye ülkedeki gelişen siyasi olaylar üzerinden bunu stadyumları bu anlamda kullanmaya çalışan bir anlayışa hiçbirimizin kapı aralamasının mümkün olmadığını ifade etmek isterim. Bugüne kadarki süreci ve bundan sonrasını değerlendirdik. Bugün saat on altıda e, siyasi partilerin temsilcilerinden oluşan beş kişilik heyet, komisyonun rapor yazım sürecini ve bu süreçte nasıl bir çalışma prensibi ve takvimi içinde yer alacaklarını görüşmek üzere toplanacak. Partimizi de orada yine Grup Başkan Vekilimiz Sayın Murat Emir temsil edecek. Komisyonun rapor yazım aşamasını hızlı bir şekilde ilerletmesini, partilerin e, ortaklaştığı yaklaşımlar üzerinden e, hep birlikte ve herkesin kabul edebileceği, onaylayabileceği Türkiye'nin hem terörsüz Türkiye hedefini hem demokratik Türkiye hedefini birlikte hayata geçirebilecek, birbirinin peşine değil ama iç içe böyle bir süreci gerçekleştirebilecek, bu topraklar üzerinde gözyaşlarının durmasını, kardeşliğin, barışın hakim olmasını sağlayacak ve Türkiye'nin yarınlarına barış içinde el ele, omuz omuza, Türk'ün de Kürd'ün de evladının geleceğinden endişe duymadığı, en iyi eğitimi alabileceği, hep birlikte hızla kalkınacağımız ve adil bir şekilde bölüşebileceğimiz yarınları umut ediyoruz. Hem Türkiye'de hem Suriye'de, Türkler içinde, Kürtler içinde, Dürziler içinde, Aleviler içinde, e, Türkmenler içinde anayasal Demokratik ve barış içinde iki devlet ümit ediyoruz ve Türkiye'de de Suriye'de de barışın, kardeşliğin, demokrasinin hakim olmasını, iki tarafta da tam anlamıyla bir barışın hakim olmasını, Türkiye ile Suriye arasında iyi ilişkileri, sınırın iki yanındaki kardeşliğin iki ülkenin yarınlara birlikte güvenle adım atmasını ümit ediyoruz. Bunun hem Türkiye'ye hem Suriye'ye, hem Türklere hem Kürtlere hem de bütün Orta Doğu'ya ve insanlığa iyi geleceğini ümit ederek sözü Sayın Başkanlarıma bırakıyorum.
Basının değerli emekçileri, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum öncelikle. E, ilginiz ve alakanızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeyiz. Sayın Başkan ve heyetine özellikle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok önemli ve verimli bir görüşme gerçekleştirdiğimizin altını önemli çizmek isterim. Sürecin geldiği aşamaları detaylı bir şekilde tartıştık ve konuştuk. Bu kadar tarihsel bir dönemeçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten yapıcı rolüne büyük bir önem veriyoruz. Bu yüzden bugün buradayız. Çünkü Kürt sorunu siyaset üstü bir meseledir ve bu meseleyi çözmek hepimizin görevi ve sorumluluğudur diye ifade etmek istiyorum. Barış elbette ki Türkiye'ye yakışan bir şey. Uzun yıllar çatışmalı bir süreç yaşadık bu ülkede. Bu coğrafyada çokça kan aktı, anneler ağladı, gencecik insanlar toprağın altına girdi, gencecik bedenler toprağın altına girdi. Dolayısıyla bundan sonra böylesi bir sürecin yaşanmaması için hepimizin elini artık gövdesini taşın altına koyma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu meselede emeği geçen herkesin emeğinin kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Barışı hep birlikte seksen altı milyon insana armağan etmek hepimizin görevidir diye bir kez daha bunun altını çizmek istiyorum. Ee, bu görüşmeyi gerçekten çok önemsediğimizi belirteyim ee, ve Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyorum ve size de teşekkür ediyorum.
Basının değerli emekçileri, ben de Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bu ziyareti gerçekleştirmeyi kabul ettikleri için teşekkürlerimizi sunuyorum. Önemli bir görüşmeydi. Bu sürecin ne çok boyutlu ve zorlu olduğunu her seferinde dile getiriyoruz. Farklı yaklaşımlar, karşılıklı eleştiriler süreç içinde ortaya çıkabilir. Fakat bu süreçlerin ruhunun münazara değil, müzakere olduğunu, Bir kez daha hatırlamamız gerekiyor. Münazara birbirini alt etme ve kendini haklı çıkarma anlayışıdır. Müzakere ise birbirini dinleme, diyalog, eleş, diyalogla ilerleme sanatıdır. Bizler de bugün müzakerenin çok değerli bir örneğini birlikte yaşadık. Kaygıları, eleştirileri, itirazları karşılıklı birbirimizle paylaştık ama bir konuda da mutabıkız. Süreç müzakereyle, diyalogla, karşılıklı görüşmelerle yürüme, yürüyecektir. Bu konuda da siyasal mutabakat ve toplumsal uzlaşma hayati önemlidir. Bu bir kez daha gördük ki Cumhuriyet Halk Partisi bu süreçte bu rolü olumlu bir şekilde oynamaya devam edecek iradeyi gösteriyor. Bu son derece önemli. Bizler yayılmak istenen gerilim, çatışma, ırkçı tahrik ortamına karşı hep birlikte demokrasinin ve barışın birlikteliğiyle ortak mücadele yürütmek zorundayız. Bunun da önümüze barışın ve demokrasinin yolunu gerçekten sonuna kadar açacağına inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Sayın Özgür Özel'e ve heyetine bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizlere de aynı şekilde teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.